Arkadaşlar sizler benim kreatif hamur oynuyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Beyza ne yapalım bence?
Pasta.
İki tane mi yapalım?
Evet.
Tamam. Ee, buraya dolduralım hadi. O zaman.
Buraya
Arkadaşlar isterseniz anneniz de size alsın. Bunu da yorumlara yazın.
bunu koyalım.
Dur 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 koy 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 tamam. Dur şu şunu verir misin kardeş? Dur tamam tamam.
Ay.
Arkadaşlar biraz zor gibi ama çok o.
Bunu da yapalım arkadaşlar.
Hayır alma, boşaltma Beyza. Ah. Ah.
Böyle.
Beyza emin misin sığacağım? Hamur az kaldı hamur. Oha. İyi ki doğdun Beyza olsun mu? Of. Beyza bu niye yastığı koymuşlar ki? Hemen sallanıyor böyle. Ay, çok doldurayım. Biraz şöyle yapayım. Tamam. Ah. Ya. <laughs> Pratik. Pratik. Dur daha değil. Ha şimdi.
<laughs>
Dur Beyza dur. Oraya koy şimdi. İyi ki doğdun. Kim olacak?
Bana.
Tamam. E ama artık Beyza dört yaşına geliyor. Beyza ama üç yaşında arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Onun adı Beyza.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Dur daha değil, daha değil, daha değil.
Cici be.
Hayır hayır daha değil. Cicibi değil ki. Beyza Cicibi mi adı olur? Öyle bir adı yok.
Cici be.
Dedi be, böyle mi dedi be? Dedi be. Merhaba dedi be. Arkadaşlar hiç hamurlar kalmadı ki. Baksana bitmek üzere. Çok az kalmış arkamda. Oha bu da daha iyi oldu.
Burada da var.
Oo. Galiba olacak mı? Yavaş yavaş.
Bunu
Beyza bence... Dur şimdi.
Şu, şu yastığı çekeyim ya.
İyi ki doğdun.
Hadi.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Neymar, B, B, B.
Nema. Pepe mi?
B, B.
B B. Arka. Ya bir şey kalmadı ya. Hamur bile kalmadı.
Olsun, olanı yeter. Ayağını kaldır sen yassı, yastıktan. Heh.
Ay! Ay tuttuk.
<laughs> Gidiyordu.
Yerde hamur var. Biraz ama yetmez. Arkadaşlar şu an e, o, olamadığı için dökelim bence şöyle.
Tamam, dök tepsiyi düzelt ama.
Aa çıkmıyor. Çık. Çık. Çıkmıyor bu. Arkadaşlar çıkmıyor. Ne olmuş buna? Çıkmıyor arkadaşlar. Aa düş, düştü. Aa oldu Beyza. Hadi koyalım bunları. Atalım gel.
Ben de siyah koy. Siyah var.
Aa, koydum Beyza doğum günü pastasını. Arkadaşlar biraz oldu.
Ben de koydum.
Hadi iyi yastığı çekeceğiz. Hemen düşüyor. Dikkat. Ha, tamam.
Arkadaşlar ben bugün bana yedi, yedi bundan yastık verdim.
Güzel mi oldu Beyza?
Yedi yastık verir misin orada?
Verdim ha.
Hadi popo. Ay.
Ah. Beyza başka ne yapalım? Hamurlar kalmadı da ne yapalım?
Hadi pastayı üfleyin.
Sen bunu üfle. Ay sen üfle. Senin doğum günün senin. İyi ki doğdun Beyza. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Beyza. Üfle. Beyza şimdi ne yapacağız? Hamurlarımız kalmadı ama. Böyle kalacağız.
Böyle yapalım.
Şöyle şeyleri... Ee, dur o zaman. Var, hamur kalmadı işte. <gasps> Aa, çok güzel oldu. Değil mi gibi? Arkadaşlar. Beyza, Beyza. Şimdi biz başka bir başka şey oynayalım çünkü hamurlar kalmadı değil mi?
Evet, evet, evet.
Bu <laughs> böyle kaldı arkadaşlar. Oldu hadi.
Arkadaşlar bugün benim okulum dersi doğru.
Hadi o zaman videoyu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar deyin. El sallayın.
Daha değil, daha değil, daha az.
Bir daha çekeriz, tamam mı?
Arkadaşlar, şimdi görüşürüz de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Gör Ab abone olmayı da unutmayın.
Bye bye.
İki kez söyledim.
Oynamıyorum.